Amaç Berke, uyuyor musun? Ödev yapalım hadi kalk. Yapalım mı?
Tamam.
Sana önce bir soru sormak istiyorum.
Ne?
Pasta seviyor musun?
Seviyorum.
Hangi pastayı seviyorsun?
Ee, çilekli
Başka?
normal pasta. Bir de
Hı.
ee,
Muzlu pasta.
evet seviyorum.
Derin Su. Gel sana da soracağım. Meral Su, sen seviyor musun pastayı?
Ee, ben çilekli ben
Hı.
e, ben e, çiçeklisini seviyorum.
<laughs> Çiçekli pasta mı?
Evet.
Ah, çiçekli pastayı ilk defa duydum.
Bence anne onu e, e, ben çi
Tadı güzel oluyor mu? Derin Su, sen neli pasta seviyorsun?
çi
Çilekli mi olacak?
e e Hayır.
Çiçekli pasta mı? <laughs> Mavi. Şimdi bir çilekli pasta olsa da yesek keşke.
Pasta yapalım.
Yapalım mı?
Evet. Evet. Evet.
Bence hiç uğraşmamıza gerek yok.
Ya.
Ben bir sihir yaparım böyle.
Tamam.
Ondan sonra böyle çilekli pastamız buraya böyle gelir hemen. Ne dersiniz?
Dokuz. Size pasta.
Olabilir mi?
Ee.
<laughs> Sence mümkün mü?
Size buraya gel.
<laughs> Derin Su, gel sana bir şey soracağım.
Ee, kesin olacak. Hayır.
Neden olmasın? Benim sihirli güçlerim var.
Hadi göster o zaman.
İnanmıyor musun?
İnanmıyorum.
O zaman şöyle yapıyoruz. Hokus pokus. Mutfakta bir çilekli pasta olsun. Puf.
Bakayım.
Hadi koş bak bakalım. Var mı? Var mıymış?
Sen ilk önce yaptın. Ondan sonra bir şuraya koydun.
Hayır. Sihir yaptım ben.
Bence, bence.
Ka- kaybedebilirim istersen.
Kaybet, kaybet, kaybet.
Kaybedeceğim şimdi.
Üç aldım. Evet.
Hadi getir göster bakalım pastamızı.
Bu benim oldu.
Oo, ne kadar güzel.
Anne benim oldu.
Senin pastan mı? O zaman mum dikelim mi üzerine? Ha?
Benim değil.
Sen mi üfleyeceksin? Tamam, üzerine mum koyarız. Derin Su, üfleyecek misin sen de?
Evet.
Sen?
Evet. Hayır.
<laughs> Sen üflemek istemiyor musun?
Getirdin mi çilekli pastamızı?
Evet.
Bakalım. Hmm, çok güzel gözüküyor. İstersen bunu çilekli değil de çikolatalı pasta da yapabilirim. İster misin?
Olur.
Deneyelim mi?
Evet.
O zaman tekrar sihir yapıyorum ve çikolatalı pasta alıyor.
Dokuz dokuz.
Hokus pokus. Çilekli pasta çikolatalı <laughs> pastaya dönüşsün. Puf. Bak bakalım dönüşmüş mü?
Yani.
Göster bana. Elindekine bakabilir miyim?
Suat.
Göster bana. <laughs>
İşte burada bir tane daha.
Gördün mü? Dönüşmemiş.
Bir tane daha.
Evet. Benim sihirli güçlerim yoktu çünkü. Onu ben önce yapmıştım.
Evet.
Sürpriz yaptım size. Evet. Hadi onu yiyelim mi artık?
Evet.
Hadi o zaman biz pasta yemeye gidiyoruz.
Bay bay. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ama bin like istiyorum. Bin abone.
<laughs> Sizi seviyoruz arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay. Bay bay.
Beğendin mi Amaç Berke?
Evet. Beğendik.
Hmm, bu sefer çilekli pasta denedik. Hep çikolatalı yapıyorduk.
Sihirli bir tane daha da getirdiniz.
Tamam, bir dahaki seferde e, çikolatalı pasta yaparız sihirli, olur mu?
Çikolata.
Sen çikolatalı mı?
Ondan sonra ondan sonra penguen.
<laughs> Penguenli mi? Ne?
Ben şurada penguen var. Göster anne.
Penguenimiz burada. Meral Su'nun okulda yaptığı pengueni.
Anne. Penguenli pasta.
Penguenli pasta mı?
Evet.
Daha o kadar geliştirmedim kendimi. Sihir güçlerimi biraz daha geliştirmem gerekiyor.
Ama bir daha yap böyle dokuz
Nasıl yapacağım?
böyle.
Göster bana.
İşte bir tane daha pastamız var.
O şöyle yani. Hokus pokus. Penguenli pastamız tereye gelsin. Puf. Bu şekilde mi?
Evet.
Hmm.
Bir dahakine yaparım.
Bir sonraki sefere de o zaman penguenli pasta isteriz, olur mu?
Ondan sonra penguenden sonra Uğur böcekli. Zaten e, pastacılarda var.
Hı.
Anne!
Tamam. Uğur böcekliği de satın alırız o zaman. O kadar geliştirmedim kendimi. <laughs> Afiyet, afiyet olsun size.
Baydılar. Afiyet olsun anne.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Bye bye.
Anne.
Bye bye.
Bye bye. Kanalımıza abone olun.
Bye bye. Ne dedin, duyamadım? Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Eh.